Baylar ve bayanlar, sevgili dostlar ve kanalımızın çok kıymetli aboneleri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kod Adayhan. Bugün sizlerle Gusion Gameplay seri iki videomuzda karşınızdayız. Arkanıza yaslanın, videomuz başlıyor. İyi seyirler efendim. Yepyeni ve oyuna yeni gelecek gece kuzgunu tamamen bir Gusion'un yeni kostümüdür arkadaşlar. Daha oyuna eklenmediği halde biz sizlere gösteriyoruz. Nasıl mı gösteriyoruz? Sizlere yarın Mobile Legends kostüm hilesi uygulaması videosu gelecektir. Muhtemelen pazar gününe denk gelecek arkadaşlar. O gün saat birde gelecektir büyük bir ihtimal. Ve o gün arkadaşlar sizler de bu şekilde full efekt, full seslendirme, full görünüm hepsine sahip olabileceksiniz çoğu karakterin kostümüne. Evet, bu şekilde anlatayım arkadaşlar. A'dan Z'ye kadar hepsini anlatacağız size, kostüm hilesini, her şeyini, her detayını anlatacağız. Çok güzel, kesinlikle ban yemiyoruz, güvenilir ve herkesin kullanması tavsiye edilir arkadaşlar. Bu güzelim pahalı kostümler, oyuna yeni gelecek kostümler ve oyunda olmayan kostümleri o uygulamada hepinize oynama imkanı veriyoruz. Tekrardan arkanıza yaslanın ve iyi seyirler. Gördüğünüz gibi ekibimiz burada arkadaşlar. Full abonelerimizle girdik. Bir baktım ki abonem manyak attı. Zaten sizlere özet kısmında gösterdim. Alice kardeşimize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videomuzu şenlendirdi ve diğer abonelerimize konuk oldular, geldiler, misafir oldular. Hepsi iyi ki var. Teşekkür ederiz. Sizler de beni ekleyebilir, bu isimle birlikte oynayabilir ve hemen birlikte videolar çekebiliriz. Tabii ki manyak veya penta olması lazım. Savage çıkarsa o oyunda hemen o videoyu atıyorum YouTube'a. Haberin olsun dostum. Devam ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız abi Among Us hile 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 nerede ya? Hele hele bilgisayara yapmak istiyorum, yapamıyorum. Sabır sabır sabır. Çünkü abicim sana gelecek o videolar. Göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada şu an çalmakta olan müzik, hatta bu müziği var ya, son veriyorum abi, son. Neden biliyor musunuz? Bu müziği videoya sonuna kadar full çaldıracağım. Ben yeni yaptım arkadaşlar bu müziği. Lütfen birden yüze kadar puanlarsanız, bir puanlama sistemi oluşturursak çok güzel olacak.
Yani şu an elimde beş tane müzik var arkadaşlar. Çok yakında Nasius YouTube kanalı açacağım. Ve burada ne yapacağım? Nasius Müzik olacak adı ve bu şekilde müzik atacağım. Sadece müzik. Sizler kullanabilir. İndirme linkleri oluşturacağım ve harikulade görülmüş görülmemiş efsane müzikleri bizler yaratacağız. Devam edelim. Arkadaşlar benim hesabım ban yemişti biliyorsunuz. Her videoda hatırlatmak istiyorum çünkü abi adamlar diyor ki senin hesabın ne? <laughs> Mistikti, efsaneydi, epikti. Bunlar vardı. Mistik olan yok oldu artık. İstemiyorum <laughs> artık. Yok, ulaşamıyorum. Gitti. Ee, efsane olan da ban yemişti doksan gün ve iki ay kaldı. Hala bekliyorum. O zamana kadar da bu hesap şu an büyük usta arkadaşlar. Evet, büyük usta. Epi'ye doğru gidiyoruz. Mistik'e doğru emin emin adımlarla gidiyoruz. Karşı taraf çok sövmüş olabilir. Çünkü bayağı bir pusarak oynadım arkadaşlar. E, mistik olmanın avantajı bu. Takımımız gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi bizim abonemiz. Ve orada <laughs> Lolita'dan boş bir ulti geldi. Aman Allah'ım, ne oluyor? Gözümüz mü kör oluyor? Bazıları görmemiş olabilirler. Evet abi. Yani kör olmamak elde değil. Skorlara bakalım. altı iki üç benim şu an. Alice'e bakalım. iki iki yedi yok iki sıfır dört iki iki yedi olan Lolita'ymış. Güzel gidiyoruz. Gayet güzel. Bakın ben buradan bir kill daha aldım. yedi olduk. Ya abi adam bastı gitti ya Zilong. Kaçtı oradan ama önünü keseceğiz. Görecek o. Bu arada istediğiniz karakterle gameplay videosu istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu arada yeni gelecek karakteri anında almayı düşünüyorum. Şu an on beş binim var. İnşallah otuz iki bine doğru hızlı bir şekilde emin adımlarla yükseltebilirim paramı. Vuye midir nedir adı? Hatta galaksi gücü kullanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, önceki videoda dünya gücü, <laughs> uzay gücü falan kullanıyor diyordum. Öyle değilmiş. Evren gücü de kullanmıyormuş. <laughs> Öyle hatırlıyorum diyordum ama değilmiş abi. Sonra tekrar baktım, galaksi gücü kullanıyormuş. Veya yeni... Evet, doğru değil mi? Galaksi gücü. Muhtemelen galaksiydi ya. Eğer yanlışım varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlersen yorumlarda güzel güzel paylaşımlarını görmek istiyorum. O düşüncelerini bize aktarırsan çok sevinirim ve mutlu olurum kardeşim. Ve üstelik bu videoya, bakın bu videoya özel yeni gelen kişiler varsa lütfen bir abone olmanızı isterim ve hemen yorumlarda kalp bırakın. Ben de size üç tane kalp birden bırakıyorum. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Abi şu beni ayar etti bak. Aurora, Aurora. <laughs> Buz kraliçesi. Neyse ki orada Layla ona bir vurdu. Kırbaç attı bir tane, öldü. Abi onu hızlı yapsaydım komboyu muhtemelen tutacaktı ama biraz süründürmek istiyorum abi. Bu kostüm almışım bir de yeni alışıyorum. Almışım değil de yani yapmışım yani.
Evet, güzel, güzel, güzel. Ben burada bilerek böyle süründürdüm ama abi burada öyle bir tag life yedim ki hayatımın tag life'ını yedim. Hayatımın fake'ini yedim. O neydi ya? En büyük hasarı ben vururum. Layla orada böyle ellerini bağlamış oturur, beni izler. Sonra bakar ya, kill geldi hemen. Bedava kill. Beleş. Beleşe konmak için ultiyi bir açtı. Pam. Evet, manyak geliyor. <clears throat> Evet, izleyelim heyecanla. Electus'tan. Helal. Enes kardeşimiz çok güzel oynadı. Tebrik ederiz. Ben bir an var ya aklım çıktı abi. O kill'i çaldım sandım. Tamam, bizim adam ölmesin diye hasar yedireyim dedim o adama. Rahat bir şekilde dedim manyak atsın. Ve burada da bu şekilde ölüyorum abi. <laughs> Gördünüz zaten özet kısmında. Çok güzel öldüm. Bu arada arkadaşlar yeni intro nasıl? Beğendiniz mi? Yorumlara paylaşın abi. Paylaşın. Beğendiyseniz artı bir. Beğenmediyseniz eksi bir. Bu kadar basit. Ama bence güzeldi ya. Herkes bir değişti. Yani herkes bir şaşırdı, onu söyleyeyim. Yeni introyu görünce. Önceki intro kırmızıydı. Fazla kırmızıydı. Ve kostümüyle için yapmıştım. Bu gameplay videoları için ben onu kullanmak istiyorum. <laughs> Abi burada ultiyi atmamak için direndim ve iyi ki atmamışım. Çünkü buradan birdenbire çıka geldi, tamam mı? Hop diye bir geldim üstüne. Tam öleceğim dedim ki Layla'nın ultisi ilk defa bir hayat kurtardı. Çok sevindim. Ve buradan bu şekilde füzeden kaçıyorum. <laughs> Çünkü Granger baskına geldi abi. Bana bir tane attı, kaçtım. İkinci attı, kaçtım. Üçüncü atıyordu, o şekilde kaçtım. Yani hayatımı zor kurtardım. Oraları gösteremedim. Felaket kastı abi oralarda. Böyle güzel bir oyuna hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve ekipteki arkadaşlarıma gerçekten minnettarız. Güzel bir oyun oldu, güzel bir video oldu ve videoya çıkma şansı yakaladılar. O şanslı abonelerimiz de gördüğünüz gibi bunların hepsi. Evet. Karşı taraftan M V P alan iki beş yedi Hanzo, bizim tarafta M V P alan şaşırdık mı şaşırmadık. Enes kardeşimiz on iki on bir. Yani on kill almış, iki kere ölmüş, on birde asist. Kendisini tebrik ediyorum. Ben dokuz üç sekizdi yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir oyundu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın, bay bay.
This ain't over.